Bedenlerini tankların önüne siper ettiler, kurşunlara göğüs gerdiler. O karanlık gecede hainlere geçit vermediler. 15 Temmuz gecesi darbecilere direnen kahramanlardan sadece biriydi Duran Tetik.
Hiç tereddütsüz vatanım, bayrağım için sonuna kadar mücadele ettik. Sabah atılan son F-16 bombasında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin önündeki atılan bombada, son bombada sağ bacağımdan yaralandım. Hala ortezlerle sancılarım, ödemlerim, morarmam devam ediyor.
Gazi Tetik o gecenin izini sadece bacağında değil yüreğinde de taşıyor.
O gün acıma duygusu yoktu maalesef. Biz Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin oraya çıktığımızda hainler maalesef helikopterlerle, silahlarla şehitlerimizi gördüğümüzde tüylerim diken diken oluyor. Çünkü şehadet.
Şenol Yeşil de 15 Temmuz gecesi darbecilerin helikopterden açtığı ateşle bacağından yaralandı.
İlk günkü gibi hala aklımızda o gece. O gece sadece aklımda vatan sevgisi, bayrak sevgisi vardı. O gece Genelkurmay Başkanlığı önünde helikopteri taramasıyla bacağımdan yaralandım. Gazi oldum. Bugün olsa yine aynı şekilde yine sokağa çıkarım.
15 Temmuz gazileri hain kalkışmanın 9. yılında şehitliği ziyaret edip dualar okudu.